Hadi biraz da bunu oynayayım. Artık bu saatlere çekeceğim bu oyunları. Akşam server. Aa, zenginleşmişim be. Dur. Heh. Hedefim ikinci restoranı açmak. İkinci restoranı açınca hedef bitecek. Şu müziği kapat. Müziği sal. Yeter lan. Yürü git müzik. Heh, oyunun sesi bir tık açık olsun ki insanlar duysun. Ne yapıyorsun? Nasılsın bu arada Fark? Bir saniye geliyorum. Aleykümselam. Hoş geldin. Şimdi ya bu restoran bat ama bu saatten sonra batmaz lan. Ha dur. Şu benim kendi oluşturduğum tarifleri nasıl siliyoruz acaba?
İyi Deniz, sen nasılsın? Sağ ol kardeşim. Bu tarifleri silmenin bir yolu var mı? Bunu bilen varsa aranızda söyleyin. Önce şu listeden kaldıralım. Şunu, şunu, şunu. Kaldır lan. Aa, bunları nasıl sileceğiz bakalım. Heh. Şuradan. Niye silemiyorum orada? Düzgün bir menü olmamış ya. Saçma sapan sildirsene ya. He, pişiyormuş. İsteyenler var demek. E peki şeye bakayım. Tarifler. Şimdi bizim şeyleri alan yok mu? Ben onu göremiyorum bir türlü. Yuh. Neyse ben özel bir tarif yapmayacağım artık. He, yolladı. Geçen abone oldu ya. Hatta iki kere abone oldu Dark. Hatta geçenlerde ne zamandı bir hani yayın aç abone olacağım dedi. Hatırlamıyor musun onu sen? Yok muydun o? Akşam üzeri böyle saat. İşte bir yayını bir yapıp bitirdikten sonra gelmiştim. Ben de açmıştım yayın hani abone olmuştu. İki kere abone oldu ya. Onun için öyle yüksek şey var orada. En yüksek zaten şey. Kerem. Neymiş, özür dilerim ama sanırım tabağımda çok fazla tuz attım. Şu an yiyemiyorum. İyi peki. Ne diyeyim yani. Allah cezanı vermesin. Tuz da bize patladı. Artık şunu da sil. Başka var mı burada silinecek yemek yok. Şunu da sil. Heh. Şu an restoranın kendi yemekleriyle devam edeceğim.
Sen de bir tane limon yolla lan. Ayıp be. Seni ablaya söyleyeceğim. Bana limon yollamıyor diyeceğim. Bir limonu çok yoruyor diyeceğim. Şaka yapıyorum bu arada. Batıyordum biliyor musun? Harbi batıyordum bunda. Yakında Twitch'ne ya YouTube'a atarım bunların tekrarını. Bir ara eksileri gördüm. Bayağı eksileri. 2000-3000'lere düştüm herhalde ya. Şu anki istatistikte batıştan çıkışa geçtik. Dün 5000 kar 5000 yemek satmışım. Yuh yani. Lan gözlüğüm kirli. Pis gözlük. Orada elektrik melentrik bir şey gördüm. Ne oldu lan? Elektrik mi alamadınız? Karar çalışanların maaşı bugün gene mükemmel. Olsun olsun mükemmel olsunlar. Heh, dur çalışanları bir takip edelim değil mi? Mesela ben 4 aşçı mı almışım ya? Ha kendim hariç 4 aşçı var evet. Dur şu arkadaş sen bir dinlenmeye git. Sen bir dinlenmeye git. Şunlar çok yoruluyor bu sefer. Hop sen dinlenmeye git. Aşırı doluyor yer yok. Hop biri daha ilgilensin. Tek kişi ilgilenemez. Sen gel sen git. Aha ben öldüm öleceğim yine. Hani kendimden vazgeçiyorum yalan yok. Hani bilmiyorum yani kendim aşırı yorulduğum zaman ölür müyüm? Terk eder miyim dükkanı acaba? Şuradan izlemek daha tatlı gibi geldi bana. Şu an bir rahatlamaya başladı. Zaten son saat buradan sonra yırtar. Bir zahmet çalış buradan sonra biraz. Bitti zaten.
Dur gün sonu olsun. Heh. Şey yapacağım. Aslında iki aşçı 3 şurayla ilgilense, iki aşçı şurayla ilgilense. Ne bileyim onu da yapmak istemiyorum aslında. Durun. Hepiniz bir durun. Merak etme hepsini halledeceğim. Kaç çalışan var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen hepsine bakıyorsun. İkiniz buna, ikiniz buna, ikiniz de buna. Siz de tam tersi. Bir de bunu deneyelim bakalım ne olacak. Hani ikisi şu yemekleri yapmaz, ikisi de bu yemekleri yapmazsa belki orada artış olur. Artış mı? Artış ne ararla pazarda. Ha, müşteriler geldi. İlk yemek yapılıyor. Heh. Dünkü yemek satışlarından ne kadar kazanmışım? Gene 5000. Allah nazar değdirmesin. Şurada bir şu tarif düzenleyici yemek yapmam lazım. Onu becermem lazım. Bir tanesini en azından. Bir tanesini ya. Şunu alsam. Neydi? Şefin menüsü müydü? Şefin menüsü. Her restoranda olur ya. Ha böyle ana yemek olsun bu bilerek. Sonra bu da ne diyor? Et ne? Et etkili bir ürünü yüksek miktarda kullan. 150 gram ya da daha fazla.
Bunlar olmaz. Meyveler. Hangi şeyin içinde meyve gördün ki? Nane gider. Gidermiş gider. Dur. Başka ne gider ya? Yumurtayı dener misin? Yumurta %51 yaptı. Şimdi şunlar çok etkiliyor mu? 5 miligram. 5. 5 olsun. 116 miligram olsun. Bak tuz yükseltiyor ama. Mesela şöyle 14 miligram tuz olsun. Bir tık acı olduğunu hissettirsin. Başka ne gider ya etin içine? Aa bak yumurta atınca %60'a düşüyor. Yumurtayla %66 falandı. Neredesin yumurta? Neredeydin sen?
Dengeli bir şey yaparsak ama %66 oluyor. 15 miligramda %66. Sonra başamel sos olmaz. Ekşi. Bir saniye. Doğru mu gördüm? Evet, peki. Şöyle olsun. Başka başka başka. Balık mı atsak içine? <laughs> O iğrenç olur, ona kabulüm. Dur. Peki. İçine pirinç atarsam bir anlamı yokmuş. Peki. Biber atarsak içine. Sonra domates. Çeri domates. Aa, başka patates. Aa, sarımsak. Aa, şurada iki böyle aşçı şey daha doldurmamız lazım. No. Pancar. No. Hmm, Dark aklında bir şey var mı senin? Ben şu an bulamıyorum. Bunun içine ne katılır ya? Izgaralanmış et. Etin içine pastırma atayım. Sen de öyle bakıyorsun benim gibi değil mi? Ne olur acaba buna diye. Başamel sos. Zerre etkisi olmuyor, zararı oluyor hatta. Peki şunu yükseltirsek? Yok. Ekşi krema biraz olsun. Benim derdim şey şu an. Yani izleyenler, Twitch'te izleyen varsa şuradaki kalbi de doldurmak. Hani %10 boşluk var ama şurada %10 eder mi bilmiyorum. Derdim şu an orayı doldurmak. Sütlü mütlü olsun.
Ricotta peyniri. Tereyağı. Tereyağı zarar veriyor. Normalde tereyağı neydi? Dur dur dur. Ne yağıydı? Bir şey vardı. Zeytinyağı. Olmuyor. Ne bir şey atmıştım ben burada. Yağ atmadım hiç. Acı biber. Oğlum yağsız et mi olur lan? Ya etin kendi yağı olur da. Şekerleyelim biraz. O da bir şey olmuyor. Bakın kimse bu konuda beni yargılamasın ha. <laughs> Un atsak. Margarin atsak düşüyor. Ketçap sıksak. Umrunda değil. Yayından izleyip de fikir vermek isteyen varsa verebilir ha. Ya fikir açığım.